Bak abiye çarp, fotoğraf çeksin hadi.
Kütahya Masa Tenisi Turnuvası'na ev sahipliği yapıyor. Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü'nün düzenlediği iller arası 25. Masa Tenisi Turnuvası 10 ilden toplam 100 sporcu ve antrenörün katılımıyla Dumlupınar Kapalı Spor Salonu'nda başladı. 3 gün sürecek olan turnuvanın açılış konuşmasını Kütahya Gençlik ve Spor İl Müdürü Tahir Emre Can yaptı. Kentte sporun yaygınlaştırılması için çalışmalar yaptıklarını söyleyen Can, 21 Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü'ne dikkat çekti.
Bakanlığımızca sporun tabana yayılması için birçok politikalar geliştiriliyor. Biz de Kütahya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak bu bağlamda ilimizde birçok etkinlik ve faaliyetler gerçekleştiriyoruz. Her gencimizin, her insanımızın, her çocuğumuzun bir spor branşıyla uğraşması için tüm ekibimizle gayret içerisindeyiz. Bugün de iki tane etkinliği yapmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Birincisi malumunuz bugün 21 Mart Down sendromlar farkındalık günü. Onları fark etmemiz için artı birli kardeşlerimizle beraber bir etkinlik düzenledik ve bugün inşallah onlara da katılım belgeleri takdim edeceğiz. İkincisi de yurtlarımızda kalan öğrencilerimize 8 farklı branşta, farklı farklı alanlarda turnuvalar gerçekleştiriyor. Biz de Kütahya olarak masa tenisi bölge turnuvasını ev sahipliği yapıyoruz ve bu bağlamda 9 tane ilimiz ve gençlerimiz farklı illerden gelerek misafirimiz olacaklar ve 3 gün sürecek bir turnuvanın içerisinde olacaklar.
Kütahya Vali Yardımcısı Halil İbrahim Ertekin ise günün anlam ve önemi dolayısıyla gerçekleştirilen bu organizasyonun önemine değindi.
Açıkçası Down sendromu çocuklarımızın da anısına böyle bir düzenlemenin yapılması, sportif faaliyetin yürütülmesi çok anlamlı. Açıkçası benim çok etkilendim. Çünkü empati yapmak çok önemli. Toplumda sadece ben varım veya sağlıklıyım, şu an sağlıklıyım ama daha sonrası için ne olacak onunla ilgili bir fikrimiz yok. Onun için toplumdaki her kesime sahip çıkmak, onların haklarını korumak ve onları düşünmek çok önemli. Ve sporcularda da sizin gibi genç, inşallah geleceği olan sporcularda da başarılı olacak çocuk öğrencilerimizde de bu anlayışın yerleşmesi çok önemli.
Konuşmaların ardından Down sendromlu öğrencilere madalya ve çeşitli hediyeler verildi.
Şunu da biraz sonra şey yapalım. Dur bakalım.